Bana bir Urfa yap Hayri.
Hayri.
Al bismillah.
Basri amca.
Söyle Hayri.
Ee, Basri amca.
Söyle çabuk.
Adamın biri yorgunluktan bitmiş. Arkadaşı da piri. <laughs>
お前はもう死んでいる。何？
Basri amca bakma öyle. Şaka yaptım. Gerçekten şaka. Dur bakayım. Yoksa sen uyuyor musun?
Bilmem. Belki de sen uyuyorsundur.
Galiba rüya görüyorum.
Ben de.